Ispanağı. Ispanağı, semizotunu yoğurtla yediğimiz zaman biliyoruz ki mesela demir emilimi azalıyor. <laughs> Kalsiyum ne oluyor?
Artıyor.
Kalsiyum artıyor.
Evet, o yüzden yarar zarar durumu vardır ya, ıspanağı alışkın olduğunuz gibi yoğurtla sağlıkla yiyebilirsiniz, afiyetle yiyebilirsiniz. Demir emilimini farklı yollardan sağlayabilirsiniz. Yoğurt iyi bir alternatif dedik. Yoğurdu light yoğurt mu daha iyi kalsiyum kaynağı, normal yoğurt mu?
Aa, bu enteresan. Light yoğurt mu, normal yoğurt mu?
Normal yoğurt.
Normal yoğurt diyorsunuz.
Light yoğurt.
Ya.
Light yoğurt aslında kalsiyumu yüksek.
Neden? Light yoğurtta daha azaltılmış bir şeyler var gibi geliyor bize.
İşte yağı azaltılıyor, kuru madde arttırıldığı için yoğurdun protein ve kalsiyumu artıyor. O yüzden light yoğurt daha çok özellikle menopoz dönemindeki kadınlarda az yağlı yoğurt, peynir bu anlamda da çok önemli kalsiyumu arttırmak adına.
Peki, ekranda kemik dostu yiyecekler var. Bunları lütfen çok iyi öğrenelim. Beslenme uzmanımızdan da bize onları okuyabilir misiniz? Rica edelim.
Tabii, tabii.
Şöyle listeden açıklayarak.
Süt yoğurdu biliyoruz zaten, onlar temel. Onların dışında meyvelerden kivi çok iyi bir kalsiyum kaynağıdır. Tercihlerimiz arasında olabilir. Çok iyi bir C vitamini kaynağıdır aynı zamanda. Bu yüzden tercihlerimiz içinde meyvelerden kivi olmalı. Biraz önce söylediğimiz nane, roka, dereotu, tere bunlar da çok iyi kaynaklar içerisindedir. Susam. Susam iyi bir kalsiyum kaynağıdır. Tahin mantığında da kullanabiliriz. Çocuklarda biraz önce hani kalsiyum alımını arttıralım dedik. Bunun için tahin pekmez çok iyi bir alternatif olabilir. Kuru meyveler, kuru üzüm, kuru kayısı, kuru incir bunlar iyi bir kalsiyum kaynağı. Mesela kuru incirin içerisine ceviz koyup kalsiyum arttırabilirsiniz. Badem koyup bir ara öğün yapabilirsiniz. Ama miktar yine çok önemli. Tabii 3-4 tane kuru kayısı, bir avuç badem mantığında değil. Hem ihtiyacımız yok hem de gereksinim yok. Bunun için ne yapmak lazım? 1-2 incir içerisine 2 tam cevizi yerleştirdiğimiz zaman ihtiyacı sağlamış oluruz. Biraz önce söylediğimiz yeşil yapraklı ıspanak, semizotu gibi sebzeler bizim için iyi kaynak.
4 tane düşman.
Evet, kahve, enerji içecekleri, kola ve çay. Bunların içerisinde
Yani gazlı içecekleri temel olarak söyleyebilir miyiz?
kesinlikle onları temel olarak söyleyebiliriz. Peki bunların içerisinde ne etken? Kafein etken. Kafein belli miktarda alındığında sağlığa olumlu etkisi olabiliyor ama yüksek dozda alındığında kemik yıkımına sebep olabiliyor. Bu yüzden kafeine dikkat edeceğiz.
Peki. Edeceğiz. Bir de eklem kayganlığı için ananas ve su.
Aktif olacaksınız, kilo almayacaksınız. Günlük işlerinizi kendiniz yapacaksınız. Bu 10 dakikanız için yeterli. Eğer önemli bir hastalığınız varsa eklemlerinizde sorun olabilir. Lütfen bununla ilgili de ilaçların yan etkileri açısından hekime gideceksiniz. Merdivenden sorununuz varsa uzak kalacaksınız. Güzel ayakkabılar giyeceksiniz. KanalD programında doktorumu seyredin. Kendinizi aktif kılacak.